Bugüne kadar yapmış olduğumuz çalışmaların nedeni de odur. Aslında Türkiye çok önemli bir dönemece girdi. Sayın Cumhurbaşkanımızın Birleşmiş Milletler'de açıklamış olduğu net sıfır emisyon hedefi. Yani e, aslında ürettiğimiz karbonların bir şekilde yutak alanlarla yutulması, emisyonların aynı şekilde yutulması çerçevesinde bir hedef ortaya koyduk. Çünkü bunu koymak zorundayız. Yani e, bugün yeraltı seviyesi işte Konya'da bundan belki on beş yirmi yıl önce elli metreden çıkıyordu. Şimdi iki yüz elli metre, üç yüz metrelere geldi. Yani bu kaynaklarımızın hiçbiri sınırsız değil. İşte dünyaya bakıyorsunuz, çok enteresan. Milano'da COP yirmi altı vesilesiyle oraya gittik Güven Bey. Yine böyle genç kardeşlerimizle, tüm dünyadan gelen genç kardeşlerimizle bir toplantı düzenlendi ve orada bir gencimiz söz aldı. İşte bugün bir nokta iki santigrat derece dünyamız ısındı. Bir buçuk santigrat derece ısınması halinde Sayın Bakan, benim ülkem sular altında kalacak. Evim, bahçem, parkım yok olacak dedi. Ve ümitsiz de değildi açıkçası. Yani o gencin gözünde ben ümit var olduğunu, gelecekle ilgili beklentisi olduğunu gördüm. İşte buradaki gençlerimizde de o ümit, gelecekle ilgili beklenti var. Aslında yapılan araştırmalar da bunu söylüyor. Yani on bin yaklaşık üniversite gencimizle yapılan araştırmada yüzde elli altısı büyük felaketleri bekliyor. Yani gençlerimiz diyor ki önümüzdeki süreçte büyük felaketler yaşayacağız. Ama hepsinin ümitleri var, beklentileri var ve e, bu iklim değişikliğiyle mücadelede ön safta yer almak istiyorlar. İşte o yüzden buradaki pırıl pırıl iki yüz dokuz üniversitemizden gelen iklim elçileri bu işin öncülüğünü yapacaklar. Ben buradaki tüm kardeşimizin senden, benden, işte belediye başkanımız burada, valimiz burada, bakan yardımcımız burada, hepsinden daha iyi bu görevleri yapacağını düşünüyorum. Hepimizden daha iyi yapacaklar. Çünkü e, bizim geleceğimizi emanet edeceğimiz kişiler onlar. Dolayısıyla o farkındalığı iki yüz dokuz iklim elçisi, ben de iki yüz onuncu Abileri, kardeşleri olarak inşallah bu iklim değişikliğiyle mücadelenin öncülüğünü tüm Türkiye'de yapacağız. Ve bundan sonraki süreçte gerek farkındalık olsun, gerek buradaki meclisleriyle, kurulacakları iklim meclisi, meclisleriyle, işte birazdan bildirilerini yayınlayacaklar. Bütün konular var. Yani o herkesin, işte üniversitelerin, profesörlerin, bizlerin çalıştığı tüm konulara değinmişler. O konuların hepsi aslında gelecekle ilgili, e, doğayla ilgili beklentileri biz de inşallah hep birlikte e, biz öncülüğünü yapacağız. Arkadan onlar gelecek. Arkadan onlar bizden daha iyilerini yapacaklar, daha güzellerini yapacaklar ve el birliği içerisinde dünyamıza, Türkiye'mize sahip çıkacağız. Ben tüm iklim elçilerine teşekkür ediyorum. Hepsini alkışlıyorum.
Ee, gerçekten burada oturan herkesin bu konuda gözleri parlıyor. Ve biz bundan sonraki süreçte hani tüm iklim elçileri olarak elimizi taşın altına koymaya gerçekten hazırız. Bunu söylemek istiyoruz. Sizlerle birlikte bu yolda e, beraber yürümeyi çok istiyoruz. Ve bizlere de böyle bir fırsatı verdiğiniz için size, UNICEF'e, Birleşmiş Milletler'e, Doğa Koruma Merkezi'ne çok teşekkür ediyoruz.
Şundan emin olabilirsiniz. Ee, Bakan Yardımcımız burada, Mehmet Emin Bey. O da üniversitede hocalık yapıyordu. İklim Başkanımız buradalar. Bu işin sonuna kadar bu işin parçası olacaksınız. Yani bu işi önde götüren, bizi yönlendiren, bize destek veren kişiler olacaksınız. Üniversitenizi bitirseniz dahi e, oradaki arkadaşlarımız e, sizden aldığı bayrağı daha yukarıya taşımak için uğraşacaklar. Ve el birliği içerisinde hepimiz memleketimize, ülkemize sahip çıkacağız. E, bunun sözünü buradan veriyoruz. E, yaptığımız her toplantıda iklim elçileri, iklim elçilerinin meclisi, e, onların seçtiği temsilciler bizim toplantılarımıza Orhan Bey katılacaklar ve e, fikirlerini, önerilerini bizlerle paylaşacaklar ve biz de inşallah hep birlikte yani e, yeni dünya düzeni için e, el birliği içerisinde elimizi arkadaşımızın da ifade ettiği gibi taşın altına koyacağız ve e, daha yaşanabilir, daha yeşil, daha güzel e, bir Türkiye'yi hayal ediyoruz, dünyayı hayal ediyoruz ve bu çerçevede çalışmalarımızı yapacağız. Bu bir taraftan da arkadaşlar fırsat. Bölümlerinizi bilmiyorum ama bundan sonraki süreçte Ne yaparsanız yapın, adımınızı iklimi, çevreyi, doğayı düşünerek atmak zorundasınız. Ee, dolayısıyla burada yapacağınız çalışmalar sizi bundan sonraki iş hayatınızda da öne çıkaracaktır. Ee, avantajlı kılacaktır. Ee, bugün e, kimyayla da uğraşsanız, biyolojiyle de uğraşsanız, matematikle, fizikle de uğraşsanız hepsinin içerisinde iklim değişikliği olacak. E, iklim değişikliğiyle mücadele olacak, sıfır emisyon olacak, karbon ayak izinin azaltılması olacak, yenilenebilir enerjilerin arttırılması olacak, fosil yakıtların kullanımının azaltılması olacak, e, döngüsel ekonomi kurulacak, döngüsel ekonomi hemen hemen her alanda yaygınlaştırılacak gibi gibi birçok örneği verebiliriz. Dolayısıyla hepinizin mesleğinin içinde e, bu konu var e, ve bu konu sizi bundan sonraki süreçte de emin olun ki e, daha öne çıkaracaktır, daha bilinçli hareket etmenizi sağlayacaktır ve bu önümüzdeki fırsat dediğimiz, bugüne kadar ülkemiz arkadaşlar baktığınızda bin dokuz yüz ellili yıllarda tüm dünya sanayileşmiş, biz izlemişiz. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda teknoloji devrimi olmuş, biz kısmen yakalamışız. Şimdi yeşil kalkınma devrimi diyoruz. Yeni bir sürece dünyamız giriyor. Dolayısıyla bu süreçte hepimiz el birliği içerisinde bu süreci yöneten ülke olmak zorundayız. Yöneten kişiler olmak zorundayız ve, e, bunu yapacak potansiyele, birikime, tecrübeye sahibiz. İnşallah ben sizlerden umutluyum, e, ve sizleri her alanda bu konuda destekliyoruz. Eyvallah.
Ben